Tabii ki efendim. Tabii ki haklısınız, haklısınız biliyorum ama... E, doğru efendim, doğru. Tabii hepsini ben imzaladım. Ama bakın, bakın ne söylüyorum size. Yani büyük bir komployla karşı karşıya olduğumuzu bilmiyordum efendim.
Ya sen neredesin ya? Bir saattir seni arıyorum. Sözünü ettiğim sözleşmeleri inceledin mi?
Tabii ki efendim, tabii ki çocuk oyuncağı değil. Ama ama bir art niyet söz konusu efendim. Yani ticarette her şey imza değildir. Yani yeri geldiğinde bir tek söz yeterli olur. Yani bizim iş ahlak... Ö, özür dilerim efendim, özür. Buyurun, buyurun. Buyurun sizi dinliyorum. Ee, e, evet efendim, evet. Yani eğer bana bir randevu verirseniz size daha detaylı anlatma şansım olur.
Boşuna harap ediyorsun kendini. Nasıl olsa yakalanacaklardı. Sonsuza kadar kaçacak değiller ya. Senin için söylemesi kolay tabii. Yakalanan senin oğlun değil. O da yakalanacak nasıl olsa.
Çok doğru efendim. Evet, çok doğru. Eğer bir çıkış yolu bulamazsam bu benim sonum olacak efendim. Peki. Peki Müsteşar Bey, peki. Peki, sizden haber bekliyorum. İyi geceler.
Ne söyledi?
Sen ne yaptın?
Hiç. Kadın pul niyetine koskoca şirketi sattı. Borçlar da üstümüze kaldı. Ender Hanım'la olan anlaşma da bozuldu.
Felaket tellalı yapma Münir. Bir şeyler yap, bir şeyler.
Ne yapabilirim ki ya? Ne yapabilirim ki? Her şey kitabına uygun, kuralına uygun. Kime, niye itiraz edeyim? Bilmiyorum ki. Bittik artık biz enişte. Bittik. Ancak o kadının gırtlağını sıkarak ödeşiriz.
Artık yaşaranlar için bitti diyebilir miyiz Nedim?
O sözleşmeyi imzalattırdığın gün bitmişlerdi zaten.
Çok teşekkür ederim. Senin gibi dostlarım olmasaydı bu mücadelenin altından tek başıma kalkamazdım.
Biz bir şey yapmadık, sen başardın.
Sana çok şey borçluyum.
Kimseye bir şey borçlu değilsin. Bunu kendin başardın. Bu senin zaferin.
Lale Hanım. Lale Hanım.
Ne oldu? Ne oldu dedim. Hayır. Hayır Sezgin, Sezgin hayır. Sevgilim hayır. Beni bırakamazsın şimdi. Şimdi değil. <laughs> Sezgin ne olur gitme. Ne olur, ne olur gitme. Beni bırakma aşkım. Lütfen. Daha sana müjdemizi veremedim.
Lale Hanım.
<laughs> Sezgin uyan.
Lale.
Uyan Sezgin uyan. <laughs> <laughs>